Milli insansız hava aracı ANKA, Türk Silahlı Kuvvetleri için girdiği kabul testlerini başarıyla tamamladı sevgili seyirciler. 18 saatin üzerinde havada kalan ve 200 kilometre iletişim testini başarıyla geçen ANKA ilk kez gece şartlarında iniş gerçekleştirdi.
İnsansız hava aracı ANKA ilk deneme uçuşuna 2010 sonunda başladı. Eskişehir Sivrihisar'dan havalanan ANKA geçen sürede deneme uçuşlarını büyük başarıyla tamamladı. ANKA son deneme uçuşunu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kabul için gerçekleştirdi. Son olarak Sivrihisar'dan havalanan ANKA Konya'ya yöneldi ve 18 saati aşkın süre havada kaldı. ANKA anten iletişim testi için gerekli 200 kilometre mesafeyi de aşarak 202. kilometreden iletişim kurmayı başardı. Piste indikten sonra kontrolleri yapılan Anka'nın deposunda bir saat daha uçacak kadar yakıt olması yüzleri güldürdü. İnsansız hava aracı bir ilki daha gerçekleştirdi ve gece şartlarında piste iniş yaptı. Türkiye, ANKA ile orta irtifa havada uzun kalışlı insansız hava aracı üretebilen dünyadaki 3 ülkeden biri oldu. Fransa, İngiltere ve Rusya gibi savunma sanayi alanında gelişmiş ülkeler bile ANKA sınıfı insansız hava araçlarını İsrail'den satın alıyor. Almanya ise yine bu ülkeden Heron kiralıyor. ANKA şimdi operasyonlara çıkacağı günü bekliyor.